Genç yetenekleri incelediğim seriye hoş geldin. Başlayalım. Ya Türk olduğu için değil ama ben Arda Güler'i beğeniyorum ya. Hani oyun stili de çok iyi, anladın mı? Aslında böyle güçsüz, çelimsiz gibi görünüyor. Hani böyle elli dakika top oynasa elli beşte ölecek gibi görünüyor. Ama elli dakika top oynuyor. yetmişinci dakikada bir uzun top atıyor. Asist yapıyor yani. <laughs> Onu geçtim, o kürdan bacaklarıyla çok iyi şutlar da çekiyor yani. Gerçi eskiden kürdandı ya. Lavuk iyi gelişti yani. Vallahi. O yüzden Arda Güler'e on üzerinden sekiz veriyorum. Oo işte bak, Paris Saint Germain'in geçen sene Şampiyonlar Ligi'ndeki önemli bir silahı. Bu adamı Neymar fanı olduğum için sevmiyorum. Ya da yalan söylemeyeyim ya. Bu adama kanım ısınıyorsa Neymar fanı olduğum içindir. <laughs> Kendi de söylüyor zaten. Biraz Neymar'dan esinleniyor. Esinlensin de zaten. Yani örnek alınacak e, kaç tane topçu var ki bu devirde yani. Hani büyüklerden. Ronaldo, Messi, Neymar'dır yani. Ben oynayışını çok beğeniyorum. Fakat seksen küsür kiloymuş. Tamam, boyu da uzun falan ama sanki biraz daha zayıflayabilir ya. Hani böyle daha kıvrak olması açısından. Onun dışında oyun görüşü çok iyi. Oyunun genelde ileri hattında yer alıyor. Ama sanki böyle hani orta sahaya da koysan oynarmış gibi yani. Ben beğeniyorum. on üzerinden de sekiz veriyorum buna da.